Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben LPS Çilek TV. Bugün sizlerle birlikte Belçika çikolataları deneyeceğiz. Önce şu kutuyu açalım. Gerçekten hiç bilmiyorum. Şu yenmiş bu arada bunlar. Bakalım. 3 tane var ama <gasps> çok güzeller. Arkadaşlar böyle kuğu var. Beyaz çikolata. Bir de şöyle sütlü çikolata ve tarçınlı bir çikolata var. Onun üzerinden puanlayacağım. Önce bunu yemek istiyorum. Yiyoruz. Arkadaşlar bu acı. Bu acı biberli çikolata. Başta hiçbir şey yoktu ama boğazınızı atınca gerçekten çok acı. 10 üzerinden 1 veriyorum. Şimdi bunu tadalım. Üçü böyle. Bu da limonlu. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi de şöyle bir kutumuz var arkadaşlar. Burada da extra dark diye bir şey diyor. Bu da çikolata herhalde. Başka ne olabilir? Şu açılmış ama evet yenmemiş. Bu arada bunları ben yemedim. Ailem falan yemiştir. Paketi gerçekten çok güzel ve kendisi şöyle bir şey. Bitter çikolata bu herhalde. Dark diyor çünkü. Hemen yiyelim. İçinde bir şey yok ama bitter çikolataya göre çok hafif bir acısı var. Harika yani. 10 üzerinden 10. Arkadaşlar bu açılmış yenmiş. Bu mesela bu kutunun karamellisi, karamel yazıyormuş. Sordum. Yani karamelli bence. Çok güzel olacak. Hemen şöyle alacağım. Bu arada aynısı değil. Arkadaşlar bunun içinde karamel yok. Bakar mısınız? Bir dakika. <clears throat> Gerçekten eksi 1500 puan yani. Bir de sütlü çikolata ama gerçekten çok kötü. 10 üzerinden 0. Ve böyle bir çikolata. Hemen açıp geleyim. Ve açtık arkadaşlar. Şöyle ben mesela bu midye herhalde, bunu yiyeceğim. Bunun bence kötü olma olasılığı yok. Yani içinde bir şey yok. Kuru. Ama çok güzel. 10 üzerinden 10. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.